B D C üçgeninde B noktasının koordinatlarını yazarsam bakın şuraya H dediğimde B H dört birim ordinat, O H ise apsis üç birimdir. H C X desek burası x artı üç eşitlikten burası da x artı üç geldi. Öklit yaparsam bakın dikten dik geldiği için dördün şöyle karesi eşittir x çarpı e, x artı altı. dördün karesi on altı. Ben burada x yerine iki verirsem e, iki kere sekiz on altı olacağından x eşittir iki olacaktır. X yerine iki yazsam e, sonrasında şu A O mesafesine de y diyecek olursam A O C üçgeninde temel benzerlik yapabilirim. Nasıl? X'in yani ikinin şöyle tamamına ki tamam beş birim beş oranı eşittir dördün y'ye oranıdır. Buradan y eşittir on bulunur. Aslında y'nin e, uzunluğu A noktasının ordinatını yani A'nın sıfır on iki noktası olduğunu sıfır on noktası olduğunu gösterir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Noktaların şöyle kestiği noktaya C noktası dersem bakın A C uzunluğunu hesaplamak istersem koordinatlar farkından burası K artı M'dir. Ee, B C uzunluğunu hesaplamak istersem burası ise M eksi K'dır. Dolayısıyla burada doksan derece olduğundan ben Pisagor teoremi uygulayabilirim. Yani K kök üçün e, karesi eşittir M eksi K'nın karesi artı M artı K'nın karesidir diyebiliriz. Buradan üç K kare eşittir M kare eksi iki K M artı K kare artı M kare artı iki K M artı K karedir. Şimdi iki K M ile eksi iki K M birbirini götürdü. Buradan K kare eşittir iki M kare bağıntısını elde ettik. E benden M bölü K istiyor. Ben şunu diyebilirim. M kare bölü K kare. Her taraf K kareye böldüğümde oran bir bölü iki olacaktır. Kök içerisine alırsam eğer M bölü K eşittir bir bölü kök ikidir ki o da zaten kök iki bölü iki eşittir. Yani cevabımız E seçeneğidir. A B C bir dörtgense bütün açıları doksan derece olacaktır. Ayrıca A noktasının koordinatlarını bire üç vermiş. Şöyle ifade edersem apsisi bir, ordinatı üç. E dikten dik geldiği için öklit yapabilirim. Şuraya x desem üçün karesi eşittir x çarpı birden e, x eşittir dokuz bulunur.
Burayı dokuz buldum. Eğer burada dokuz ise B noktası on virgül sıfır noktasıdır. Yine e, C noktasından şöyle dik indirsem bu bir dikdörtgen olduğundan köşegen olan uzaklıklar eşittir. Yani burada üç birim olacak. Yine e, şu mesafe bir ise şuraya O H bir ise buraya C K desem C K'mız da bir olacaktır. Yani şuraya kalan mesafemiz de dokuz bulunacaktır. Benden C noktasının koordinatlarını istiyor. C noktasının apsisi dokuz oldu. Ordinatı eksi üç oldu. O zaman toplarsam dokuz artı eksi üçten toplam altı bulunur. Cevabımız D seçeneğidir. A B C D bir kare olduğundan bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Şöyle devam ettirirsem zaten burası üç birim. Çünkü D C uzunluğuyla eşittir şöyle baktığımızda. Ayrıca y eşittir iki x olduğundan e, burada y eşittir iki çarpı üç dersek C'nin apsisin üç olduğu noktada y'si altı olacaktır. Yani C noktasının koordinatları apsisi üç, ordinatı altı olan bir noktadır. Benden koordinatlar toplamını istiyor. Bu da üç artı altıdan dokuz bulunur. Cevabımız C seçeneğidir. Y eşittir x artı iki doğru üzerindeki A noktasının ordinatı üç ise bunun apsisi birdir. Çünkü x artı iki y'yi veriyor. E, bakın D noktasının apsisi beş. O zaman e, ordinat yedi olacaktır. D'miz yani beş virgül yedi noktası bulunur. E, buraya kadar şöylece üç. O zaman burası dört oldu. E, ben beş eksi bir buranın da dört olduğunu biliyorum. Dolayısıyla paralel kenarın şöyle taban açısı kırk beş derecedir diyebiliriz. Ayrıca bana alanı otuz iki vermiş. Ben şöyle A B uzunluğunun tamamına x dersem x çarpı dört eşittir otuz ikiden x eşittir sekiz olur. Burayı buldum. Ayrıca e, bu kırk beş derecelik bir açı olduğu için şöyle devam ettirsek burada kırk beş oldu. E, burada dört ise burada dört geldi. Burada dört. Şimdi x'im de sekizdi. E, A'ya kadar bir. Bakın bir buradan. Şöyle sekiz buradan. dört de buradan. Toplam C noktasının apsisi on üç bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. A B C D karesinin etrafını tekrar bir kare ile şöyle kapatacak olursak. E, burada B'nin koordinatlarını vermiş bana. B'nin koordinatları altıya iki. Yani ordinat iki şöyle apsis altı birim. O zaman burası da altı birim olacaktır. A'nın koordinatları ise eksi iki, eksi üç. E, ordinatım şöyle üç birim gelecek. O zaman burası da üç oldu. Apsisim iki birim gelecek. Burası da iki oldu. Şöyle yani buranın tamamı sekiz. Burası ise beş oldu. E, karenin bütün kenarları eşit olduğu için benim bu ikinci taradığım karedeki bütün üçgenler birbirine eşittir. Şöyle açıları isimlendirsem bakın alfa desem, beta desem, tekrar beta, alfa, beta, alfa, beta ve alfa oldu. Alfanın karşısı beş. O zaman şöyle alfanın karşısı beş gelecek. Beta'nın karşısı sekiz, alfanın karşısı beş, beta'nın karşısı sekiz, e, alfanın karşısı beş ve beta'nın karşısı sekiz. Böyle devam edecek. E, C noktasına baktığımızda C noktasının öncelikle bir ordinatına bakalım. Ordinatı sekiz buradan, iki buradan, toplam ondur. Yani ordinat için on diyebiliriz. Apsise baktığımızda O noktasının B'ye olan uzaklığı altı idi. Bakın buradan beş birim geriye gittiğimde altı eksi beşten C'nin apsisi de bir olacaktır. Dolayısıyla C'nin koordinatları bir virgül on olan A seçeneğidir. C üç virgül dört noktasını şöyle dik bir şekilde indirdiğimiz zaman ordinat dört olduğundan burası dört birim. Şuraya H dersem O H'da üç birim olacaktır. Ee, ayrıca A noktasının apsisi üç ise A O üç birimdir. A O üç birim ise ikizkenar yamuk olduğundan H B de üç birim olmalıdır. Ve ben burada bakın yamuğun alt tabanını dokuz birim buldum. Üst taban ise zaten üç birim. Bunlar karşılıklı olarak birbirine eşittir. E buradan e, alan A B C D'yi bulmak istersem alan A B C D alt taban dokuz, üst taban üç bölü iki çarpı yükseklik yani dört, yani alan A B C D yirmi dört birim kare olacaktır. Cevabımız E seçeneğidir. A B C D eşkenar dörtgen ve eşkenar dörtgenin köşegeni üzerinde C sekize K noktası varmış. C sekize K olduğundan y eşittir bir bölü iki x doğrusunda bir bölü iki çarpı e, x dediğimiz sekiz. Y yerine de burada k geldiğinden k diyelim. K eşittir dört olacak. Yani şurası sekiz virgül dört noktasıdır. Ben C noktasından dik indirirsem eğer şöyle uzattığımda şuraya H noktası diyelim. Ordinat dört. Apsis ise sekiz birimdir. Bakın B H'a x desem e, benim eşkenar dörtgenin bir kenarı sekiz eksi x oldu. Eşkenar dörtgenin bütün kenarları eşit olduğu için B C de sekiz eksi x bulundu. E, bu üçgene baktığımda x eşit üç için üç, dört, beş üçgeni olacaktır. Dolayısıyla eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu beş birim olur. B noktasının koordinatı ise beş virgül sıfır olacaktır. Benden apsis istiyor. O zaman cevabımız C seçeneğidir.
O A B C paralel kenarında B D ile A D eşitmiş. Ayrıca C noktasını dörde altı vermiş. Şöyle C noktasının koordinatlarını aşağı doğru indirirsem H diyelim buraya. Bakın ordinat altı olduğundan burası altı birim, burası ise dört birim olacaktır. Ayrıca ben şöyle B noktasından bir dik indirdiğimde burası doksan derece. Bakın B C X dersem e, şuraya K olsun. K H da X'tir. E, dördün X'i burada şuraya dört eksi X kaldı. E, bura dört eksi X. Bakın bura X ise yine burası X'tir paralel kenarlıktan. Ve e, A D ile D B eşit olduğundan Y ekseni ile de B K da paralel olduğundan X ile dört eksi X birbirine eşittir. Yani X eşittir dört eksi X diyebiliriz. Buradan X'imiz iki bulunur. Yani paralel kenarımın bir kenarı iki birim, yüksekliği altı birim. Dolayısıyla alan O, A, B, C'yi bulmak istersem paralel kenar alanından taban çarpı yükseklik yani iki çarpı altı on iki birim kare olacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. D noktasının x eksenini ve y eksenini kestiği noktaları K ve L olarak adlandırırsam, bakın O K uzunluğum bir birim, O L uzunluğum ise iki birimdir. Burası doksan derece, alfa, beta desem tekrar buraya beta döndü. E, karenin bir açısı doksan olduğundan burada doksan, şurada alfa geldi. A L uzunluğum şöyle beş birim. E, aynı zamanda K L uzunluğum da bir, iki kök beşten kök beş birimdir. Ben bu iki üçgen arasında benzerlik bağıntısı kurabilirim. Nasıl? Mesela beta'nın karşısında bir varken burada beta'nın karşısında karenin bir kenarına x diyelim. X olsun. E, doksanın karşısında kök beş varken doksanın karşısında beş var. Buradan x eşittir kök beş bulunur. Benden alan A B C D istiyor. E ben biliyorum ki karenin alanı bir kenarının karesiydi. Bu da kök beşin karesinden beş birim kare olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. A B C D karesinin ağırlık merkezine K dersem K yedi virgül beş noktasıymış. K'nın A D kenarına olan uzaklığı ile K'nın B C kenarına olan uzaklığı eşittir. Ben bunlara H diyebilirim. Dolayısıyla ben noktanın doğruya olan uzaklığı formülünden H'ı bulup sonra iki H ile A B C D karesinin kenarını bulabilirim. E burada öncelikle D doğrusunun denklemi bulmak gerekirse bakın D doğrusunun denklemi x bölü eksi üç artı y bölü dört eşittir birdir. Son haliyle yazarsam dört x eksi üç y e, artı on iki eşittir sıfır olacaktır. E, K noktasının uzaklığına h demiştik. H'ı bulmak istersek h dört çarpı e, K'da apsis değeri yani yedi eksi üç çarpı K'da ordinat değeri yani beş artı on ikinin mutlağı bölü kök içerisinde katsayıların karesi yani üçün karesi artı dördün karesi. Zaten burası beş yapıyor. Yukarısı yirmi beş yapıyor. Dolayısıyla h eşittir beş. H beş ise A B uzunluğum iki H'tı. Bu da on oldu. O zaman alan A B C'de onun karesinden yüz birim kare bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. A B C O bir eşkenar dörtgen olduğundan eşkenar dörtgende köşegenler aynı zamanda açıortaydı. Ayrıca A D O X eksenini dik kesiyormuş. Burası doksan derece ve E noktasının koordinatları altı üç. Yani apsisi altı, ordinatı üç. Ben A O D üçgeninde iç açıortay teoremi uygularsam bakın üçün gördüğü altı ise şöyle A E'ye K desem e, A O da bunun iki katı yani iki K olacaktır. E, ben burada Pisagor teoremi uygulayacak olursam bakın iki K'nın karesi eşittir K artı üçün karesi artı altının karesidir. Ben burada K eşittir beş seçecek olursam e, üçgenim altı, sekiz, on üçgeni olur. Dolayısıyla K yerine beş yazabiliriz. Bakın burası beş oldu. iki K dediğimiz on oldu. Benden sonra da B noktasının koordinatları toplamını istiyor. Şimdi B'nin ordinatı şöyle çizdiğim zaman sekiz olduğundan B'nin ordinatı kesinlikle sekizdir paralellikten dolayı. B'nin apsisine baktığımız zaman e zaten tamamı ondu. Burası dört. E, sonra altı, sekiz, on olduğu için tekrar burası da ne olacaktır? altı olacaktır. Yani apsise baktığımızda altı, altı, on iki, on altı oldu. Yani apsimiz de on altı geldi. B noktamız koordinatları tekrar yazarsam on altıya sekiz noktasıdır. Koordinatlar toplamda yirmi dörttür. Cevabımız B.